Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S ön lisans orta öğretim denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için farklı kaynaklardan yirmi yedi tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden bilgi sorumuz var değerli arkadaşlarım. Şöyle. Ne diyor hocam? Yukarıda bazı özellikleri verilen Türk devleti hangisidir? Bakıyoruz. Kendisine ait milli alfabesi vardır. Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşan Türk devletidir. Kutluk ayaklanması ile Çin'e karşı verdiği bağımsızlık mücadelesi sonrası yeniden kurulmuştur. İkinci Göktürk Devleti'nden bahsediyor değerli arkadaşlarım. Buradaki cevabımız Göktürkler olacaktır. Hun. Asya Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı Teoman'dır. En parlak dönem Metehan, Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir, en parlak dönem Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Atilla'dır. Kırgızlar Manas Destanı ile bilinirler. Uygurlara son vermişlerdir. Uygur, yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. En parlak dönem Moyençur dönemi. Türgişler, hükümdarları Bağatarkan kendi adına para bastırmıştır. Cevabımız Göktürk Devleti olacaktır. İkinci Göktürk olacak değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Göktürk alfabesini zaten bilmeyen yoktur. Hadi bakalım. Şöyle bir sorumuz var değerli arkadaşlarım. Yukarıda özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Mısır'da kurulmuş, Suriye, Filistin ve Hicaz'a hakim olmuştur. Kurucusu Muhammed bin Toguş, başkenti Fusfat şehridir. Mısır'ın Abbasilerin elinden tamamen çıkmasını sağlamışlardır. Fatimiler tarafından yıkılmışlardır. Muhammed bin Togaç hangi devletin hükümdarıydı? Tabii ki Akşitler değil mi? Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti. Memlükler Kölemenler olarak bilinir. Moğolları durduran ilk devlettir. Eyyubiler Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri almışlardır. Tahiroğulları yine Şiiler. Cevabımız Akşitler yani Işidiler olacaktır. Üçüncü sorumuz şöyle. Büyük Selçuklu Devleti ve Bizans arasında bin yetmiş birde yapılan Malazgirt Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti ve Moğollar arasında bin iki yüz kırk üçte yapılan Kösedağ Savaşı'nın ortak sonucu. Bilmemiz lazım. Anadolu'nun kapılarının Türklere açılması. Bu ortak sonuç değil. Bu sadece Malazgirt Savaşı'ndan sonra gerçekleşti. Anadolu'daki Türk hakimiyetinin kesinleşmesi. Biz buna Miryokefalon Savaşı diyoruz. Bunu geç. Anadolu'da Türk beylikleri. Bunu burada bırakacaksın. Anadolu'dan Anadolu'nun Moğol hakimiyetine girmesi Malazgirt'ten değil, Malazgirt'ten sonra değil, Kösedağ Savaşı'ndan sonradır. Artık Türkiye Selçuklu Devleti İlhanlı hakimiyetini kabul edecekti. Anadolu'daki ticaret yollarının Türklerin eline geçmesiyle ortak bir sonuca varamayız. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci Beylikler dönemi başlarken Kösedağ Savaşı'ndan sonra ikinci Beylikler dönemi başlamıştır. Cevabımız C şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Orhan Bey dönemi önemli bir dönem değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. İlk medrese bu dönemde açıldı. Nerede?
Nerede değerli arkadaşlarım? İznik'te değil mi? İlk saray bu dönemde Bursa Bey Sarayı. İlk vezir ataması Osmanlı tarihinin ilk veziri Alaaddin Paşa'dır. Bizans'a ilk savaş bu dönemde yaşanmıştır. Yanlış bilgi değerli arkadaşlarım. Bizans'a ilk savaş Osman Bey dönemine tekabül etmektedir. Orhan Bey döneminde Bizans'a yapılan savaş Maltepe yani Palekanon Savaşı'dır. Cevabımız E şıkkı. Geldik beşinci sorumuza. Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret devrine son vererek Osmanlı'yı dağılmaktan kurtaran padişah aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki Ankara Savaşı'ndan sonra Timur ülkeyi Yıldırım'ın oğulları arasında paylaştırmıştır. Bunlar Mustafa, İsa, Mehmet ve Süleyman'dır. E, pardon. Pardon, pardon, pardon. İsa, Mehmet, Mustafa ve Musa'dır. Mustafa'yı yanında götürmüştür değerli arkadaşlarım. Fetret devrine son veren, yani taht boşluğuna son veren Çelebi Mehmet'tir. O yüzden biz Çelebi Mehmet'e ne diyoruz? Osmanlı tarihinin ikinci kurucusu diyoruz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Musa Çelebi biliyorsunuz ki İstanbul'u kuşatıyor. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Yavuz Sultan Selim döneminde Memlük Devleti'ne son verilmesiyle Osmanlı toprağı haline gelen yerlerden biri değildir? Mısır. Ridaniye'den sonra alındı. Suriye alındı. Mekke kutsal toprak alındı. Kudüs alındı. Bağdat. Kanuni Sultan Süleyman zaten almıştı. Amasya Antlaşması sonucu İran'la yapılan ilk resmi antlaşma olan Amasya Antlaşması sonucu Bağdat, Karabağ, Revan ve Nahçıvan Osmanlı topraklarına katılmıştı. Cevabımız Bağdat. Geldik diğer sorumuza. Bu bilgiye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İkinci Selim devlet işlerini Kanuni'nin son dönemlerinde de sadrazamlık yapan Sokullu Mehmet Paşa'ya bırakmıştır. Bu yüzden ikinci Selim dönemine Sokullu dönemi de denilmektedir. Padişahın yetkileri burada kısıtlanmaz. Padişahın yetkileri devam eder. Padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk gelişme zaten senedi ittifaktır. Bunu geç. Sokullu devlet işlerinde daha etkin olmuştur. Niye? Çünkü artık ikinci Selim hareme çekiliyor değerli arkadaşlarım. Veraset sistemi burada değişmiyor. Veraset ne demek hocam? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Ve verasete son şeklini veren birinci Ahmet'tir. Ekber ve Erşet. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Geldik diğer sorumuza. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin eğitim ve bilim anlayışının değişmelerin eğitim ve bilim anlayışında değişmelerin yaşandığına durumlarından hangileri kanıttır? Biliyorsunuz ki on yedinci yüzyılda artık Osmanlı Devleti'nde eğitim ve bilim anlayışı çok ama çok kötüye gidiyordu. Peki bunlar nelerdi hocam? Beşik ulemalığı, alimin oğlu alimdir. Bakın anlayış değişiyor. Öğrencilerin icazetname alarak mezun olması. Biz buna diploma diyoruz. Burada herhangi bir değişiklik yok. Medreselerde pozitif bilimlerin etkisinin azalması. Hiç iyi bir şey değil bu değerli arkadaşlarım. Eğitimi kötü hale getiriyor. İstanbul'da yapılan gözlemevinin yıktırılması eğitim ve bilim anlayışının değiştiğinin göstergesidir. Özellikle bilim anlayışının değiştiğinin göstergesidir değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı.
Osmanlı tarihinde ilk rasathaneyi inşa eden Takiyüddin Mehmet'tir. Bunu da unutmuyoruz. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti hangi antlaşmayla yukarıdaki sonuçlarla karşı karşıya kalmıştır? Şöyle yapalım. Osmanlı Devleti'nin batıda büyük ölçüde toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Avrupa Osmanlı Devleti'ne karşı savunmadan saldırıya geçmiştir. Türklerin Avrupa'da ilerleyişi durmuş ve geri çekiliş başlamıştır. Cevabımız bin altı yüz doksan dokuz Karlofça. Vasvar Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlandı. Avusturya ile imzalandı. Serap on yedinci yüzyılda Osmanlı ile İran arasında yapılan antlaşmadır. Hotin, ikinci Osman'ın bizzat katıldığı seferdir Lehistan üzerine. Ferhat Paşa Osmanlı'nın doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşmadır. Cevabımız Karlofça. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ıslahatçı padişahlarından biri değildir? üçüncü Mustafa, Sürat Topçuları. üçüncü Selim, Nizam-ı Cedid Ordusu. üçüncü Ahmet, Lale Devri. birinci Abdülhamit, Ulufe alım satımı yasaklandı. dördüncü Murat, Bağdat Fatih olarak bilinir. Ve dördüncü Murat on yedinci yüzyıl padişahıdır. Devam ediyoruz. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'nden ayrılan aşağıdaki Balkan devletlerinden hangisi diğerlerinden daha önce bağımsızlık elde etmiştir? Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Edirne Antlaşması ile Yunanistan olmuştur. Sırbistan ve Romanya bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile bağımsız olurken Bulgaristan ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında bağımsız olmuştur. Arnavutluk Balkan Savaşları sırasında bağımsız olan son devlettir. İlk Yunanistan, son Arnavutluk. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz. Abdülmecit döneminde kabul edilen Tanzimat Fermanı'nın ilanı ile Osmanlı Devleti'nde aşağıda verilenlerden hangisiyle ilgili bir gelişme olmamıştır? Tarihimiz bin sekiz yüz otuz dokuz Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından fermanda neler geçiyordu? Hukuk üstünlüğünden bahsedildi mi? Bahsedildi. Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Özel mülkiyet anlayışı burada güçleniyor. Çünkü hak, hukuk ve adaletten bahsedildi. Hukuk devleti ilkesi zaten burada benimsenecek. Padişah dahi uyacak. Hal Oho, bunu bırak. İnanç özgürlüğü gelişti. Öncesinde de inanç özgürlüğü vardı. Burada tamamen gelişiyor. Halkın yönetime katılması Tanzimat Fermanı'yla değil, birinci Meşrutiyet'in ilanıyla gerçekleşiyor. Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Osmanlı İmparatorluğu Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını hangi antlaşma sonucu kaybetmiştir? Şimdi Villa Giusti Ateşkes Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım. Hangi devletle imzalanıyor? Avusturya ile imzalanıyor. Selanik Ateşkes Antlaşması'dır. Bulgaristan'la imzalanıyor. Rethondes Ateşkes Antlaşması'dır. Almanlarla imzalanıyor. Uşi cevabımız. Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Osmanlı ile imzalanmıştır. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki ateşkes antlaşmalarıdır. Cevabımız Uşi olacaktır. Hangi ülkeye kaptırdı? İtalya'ya kaptırdı.
Diğer sorumuz. Balkan Savaşı, birinci Balkan Savaşı sonucu Osmanlı'dan ayrılan son azınlık aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Bunun hakkında az önce bilgi verdik. Sırbistan Berlin Antlaşması ile bağımsız oldu. Yunanistan Edirne Antlaşması ile Arnavutluk. Cevabımız Karadağ Berlin Antlaşması ile Bosna Hersek ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında Avusturya Macaristan İmparatorluğu tarafından ilhak edildi. Dilim dönmedi. Cevabımız Arnavutluk. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri arasında gösterilemez? Genel diyorsa tüm dünya, özel diyorsa bir iki devlet değerli arkadaşlarım. Devletler arası bloklaşma yani gruplaşma, bu genel neden. Silahlanma yarışı genel neden. Sömürgecilik, sanayi devriminden doğan sömürgecilik genel neden. Rusların panslavizm, bak bir devletten bahsetmişse bu özel sebeptir. Milliyetçilik akımı Fransız devriminden sonra ortaya çıkan bir akımdır ve bu akım genel sebeptir. Cevabımız Rusların panslavizm politikası olacaktır. Slavları tek çatı altında birleştirme ideali. Geldik diğer sorumuza. Mustafa Kemal'in büyük tepki gösterdiği ve Osmanlı'yı fiilen sona erdiren antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal bu antlaşmaya beyni yakan ateşten bir zehir demiştir değerli arkadaşlarım. Özellikle yedinci madde. yedinci madde Mondros. Sevr Antlaşması, Ölü Doğan Antlaşma, Mudanya, İsmet İnönü T B M M'yi temsil etmiştir. Londra Antlaşması değerli arkadaşlarım birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Bükreş Antlaşması ikinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Cevabımız otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması imzalayan Rauf Orbay. Bu soruya dikkat ediyoruz. Ben bu soruyu bekliyorum değerli arkadaşlarım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararlarının alınmasında etkin rol oynayan grup aşağıdakilerden hangisidir? Bu grup Felah-ı Vatan'dır. Grubun başkanlığını Rauf Orbay yapmıştır. Halk Zümresi, devrim taraftarları, Tesanüt, İttihatçılar tarafından kuruldu. Yusuf İzzet Paşa, Müdafaa Hukuk Günümüz C H P, Yeşil Ordu, Çerkez Ethem. Cevabımız Felah-ı Vatan grubu. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz şöyle. İttihat ve Terakki'nin baş düşmanı olduğu için milli mücadeleye destek vermeyen fırka aşağıdakilerden hangisidir? Ahrar ikinci Meşrutiyet'ten sonra kurulan ilk partidir. Prens Sabahattin önderliğinde. Teceddüt, İttihat ve Terakki kendini feshettikten sonra yerine gelen partidir. Serbest Cumhuriyet bin dokuz yüz otuz yılında Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Ali Fethi tarafından kurulan partidir. Terakkiperver Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Cevabımız Hürriyet ve İtilaf Fırkası olacaktır. İçinde Damat Ferit var ve bu fırkanın askeri koluna biz Halaskarı Zabıtan diyoruz. Halaskarı Zabıtan askeri koludur değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İttihat ve Terakki'ye düşmandır. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. Tamam.
Devlete baş kaldıranlar vatan haini ilan edilecek. Teşkilat-ı Esasiye birinci Yunan Savaşı'ndan sonra yürürlüğe girdi. İlk anayasa. Düzenli ordu kuruldu. Biliyorsunuz ki Gediz Taarruzu'ndan sonra Kuvayi Milliye'nin kaldırılma kararı alındı. Cemiyetler tek çatı altında birleşti. Bunu burada bırakacaksın. Londra Konferansı'na katılım sağlandı ve T B M M'yi temsil eden devlet adamı Bekir Sami Bey oldu. Cevabımız D şıkkı. Cemiyetlerin tek çatı altında birleşmesi T B M M dönemi değil, temsil heyeti dönemine tekabül etmektedir. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz. Aşağıdaki şahıslardan hangisi bu antlaşmaya çekimser olmuştur? Bakalım. Sevr Antlaşması tarihi kaynaklarda Ölü Doğan Antlaşma olarak bilinir. Tamam. Damat Ferit zaten istiyor. Reşat Halit istiyor. Rahat, Bağdatlı Hadi istiyor. Rıza Tevfik istiyor. Topçu Feriki Rıza Paşa çekimser kalıyor değerli arkadaşlarım. Hayır, yok diyor. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz. Mudanya Antlaşması'nda aşağıda verilen maddelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğinin göstergesidir? Bir devlet hukuken nasıl sona erer? Başkenti kaybetmişse. Boğazlar için komisyon kurulacak. Osmanlı'nın hukuken yok sayıldığının göstergesi değildir. Osmanlı Boğazlar üzerindeki etkisini zaten kaybetmiş. Kerkük ve Musul İngiltere'nin denetiminde olan Irak'a bırakılacak. Ki komisyon zaten Lozan'da kuruluyor. Ankara Antlaşması tarihimiz bin dokuz yüz yirmi altı. İstanbul ve Boğazlar T B M M'ye bırakılacak. Bunu bırak. Tüm haberleşme araçları İtilaf devletlerine bırakılacak. Mondros'ta alınan bir karardı bu. Ermeniler almak istediği topraklardan vazgeçecek. Bu da Gümrü Antlaşması'ydı. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz. Niye böyle olmuş ya? Diğerini gördünüz mü değerli arkadaşlarım? Hiç dikkat etmedim ha. Sanırım bulanıklaşma oldu, o yüzden kusura bakmayın. Hemen diğerine gidelim. Lozan Barış Antlaşması'na T B M M adına giden heyet aşağıdakilerden hangisidir? İsmet Bey Mudanya'dan dolayı oraya da gidecek. İsmet İnönü, Hasan Saka ve Doktor Rıza Nur doğru cevabımız olacaktır. Rauf Orbay Mondros'u imzaladı. Londra konferansına gitti. Yusuf Kemal bunun için zaten istifa edecek. İsmet İnönü, Bekir Sami, Bekir Sami yok değerli arkadaşlarım. Londra konferansından sonra görevinden alınacak. Ali Fuat Moskova Antlaşması'nı imzalayacak. Fevzi Paşa yok. Refet Bele Doğu Trakya Yüksek Komiseri. Adnan adı var. İlk Sağlık Bakanlarımızdan biri olarak kabul edilir. Cevabımız A şıkkı. Heyeti unutmayın. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi milliyetçilik ilkesiyle ilgili değildir? Türk Parasını Koruma Kanunu. Bakın Türk, Türkçe, Türkiye gördünüz mü? Cevabı milliyetçiliktir. Türk Tarih Kurumu, geçmişini bilme. Türk Dil Kurumu, Türk dilini sadeleştirme. Tevhidi Tedrisat. <clears throat> Ders dili Türkçe olacak. Kadınlara verilen seçme ve seçilme hakkı halkçılık ve cumhuriyetçilikle alakalıdır. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer soruya.
Türkiye ile Fransa arasında yaşanan Bozkurt otuz davasında Türkiye'yi temsil eden kişi kim olmuştur? Bekir Sami Londra konferansına gitti. Mustafa Kemal Amasya görüşmelerine gitti. Numan Menemencioğlu İkinci Dünya Savaşı sırasında Kahire konferansına giden kişidir. Mahmut Esat cevabımız İsmet İnönü Lozan'a giden kişidir. Cevabımız Mahmut Esat. Başarısından dolayı Bozkurt soyadını alacak. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını sağlamak ve özellikle Avrupa devletleri arasında çıkan ihtilafları çözmek için yapılan uluslararası faaliyetlerden biri değildir? Milletler Cemiyeti barışı tesis ediyor değil mi? Ama tarafgir davranıyor. Locarno, Almanya'yı yeniden siyasete dahil etme çabası. Türkiye burada yok. Fransa, Fransız ve Amerikalı Dışişleri Bakanları tarafından Ee, hazırlanan, toplanan pakttır. Sürekli barış ilkesi. Küçük Antant, Çekoslovakya, Yugoslavya ve Romanya'nın katıldığı pakttır. Versay sevgili arkadaşlarım ihtilafları çözmüyor, daha da derinleştiriyor. Çünkü Almanlar bunu reddediyordu. Geldik diğer sorumuza. bin dokuz yüz altmış dörtte adaya müdahale kararı almasına rağmen Türkiye'nin müdahalesine engel olan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Rumların Kıbrıs'ta önerdiği anayasa değişikliği Türkiye'nin reddetmesi üzerine Rum çeteleri saldırıya başlamıştır. Cevabımız A B D. Bunu gerçekleştiren Johnson'dır değerli arkadaşlarım. Johnson İsmet İnönü'ye mektup gönderiyor. İngiltere zaten ilerleyen zamanlarda çıkacak buradan. Fransa kendi halinde kalacak. S S C B A B D ile biliyorsunuz ki ideolojik çatışma halinde. Yunanistan'la en büyük sorunlardan biri Kıbrıs sorunu olacaktır. Cevabımız Amerika Birleşik Devletleri. Johnson'ın mektubu. Diğer sorumuz. Türkiye kurulacak olan Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda kurucu devlet olabilmek için aşağıda verilen devletlerden hangisine savaşın sonlarına doğru kağıt üzerinde savaş ilanında bulunmuştur? İtalya önceden çekildiği için buna savaş açamaz. S S C B müttefik bloğunda, Fransa müttefik bloğunda, Yunanistan müttefik bloğunda. O yüzden cevap ya Almanya ya da Japonya olacaktır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.